Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Bugün çok farklı bir girişten karşınızdayım. Çünkü elim direkt şeye çarptı. Buradaki e, yıldız kutusu, ne kutusu deniliyor lan buna? Bonusumuz da gelsin, güzel. Şu sol alttaki arkadaşlar, hatta şunu tekrar açayım. Sol alttaki kutuya çarptı ve dedim ki videoyu böyle gireyim. Şimdi arkadaşlar dünkü videomda bana bayağı bir noob demişler. Hani bayağı bayağı demişler hatta. Hani fazlasıyla. Dedim ki ne oluyor lan, ben noob falan değilim. Birazdan bunun kanıtını sizlere göstereceğim. Sizlerle birlikte bir de Bully'e çok laf atmışsınız abi. Ben Bull'a laf attırmam, attıranı da yakarım. Hemen hızlı bir şekilde sizlerle birlikte şu kutuları da açalım. Sonra saldırılarımıza geçeceğiz. Haydi bakalım. Tabi açılırsa bunlar. İnternet biraz kasmasa bir de çok güzel olacak. Abi internet sorunu çok yaşıyorum ben. Özellikle Brawl Stars'a girince. Sizde de bunlar var mı? Hani özellikle Brawl Stars'a girince internet sıkıntısı yaşıyorum. Sizde aynı sorun varsa bir yorumlar yazar mısınız? Ya da sebebini, çözümünü bulan varsa. Hemen şunları açalım. Bir şey çıkmadı ya. Böyle bonuslar bonuslar. Hadi bakalım. O güzel, sonunda elmas geldi. Hadi bakalım saldırılarımıza geçelim. Birazdan şunları da açayım. beş. Güzel. Bunlar da pek işime yaramayacak ama sonradan yükseltmelerini yapacağım. Güzel, beş elmas daha geldi. Sonuncu kutumuzu da açalım. Hop, tamamdır. Şuradan büyük kutumuz da vardı. Büyük kutuyu da açalım. Büyük kutudan güzel. Jesse Rico. Güzel. Bunu da al abi. Bu savaş kutusunu da açalım abi. Tamamdır. Pek de bir şey kalmadı. Tamamdır. Hemen şuraya geri dönelim abi. Bayağı bir kutu açtık. Bayağı bir altınımız oldu. Sosyalden, savaşlardan askerliğimizi yükseltelim. Burada ne var? Rico'yu yükseltebiliriz. Şunu bir yükselt abi. Ondan sonra Nita var. Peko var. Enderlerden bunu da yükseltebilirim. Bunu da yükseltebilirim aslında ya. Şunu da yükselt abi. Tamamdır, yeterli. Zaten kalmadı altınımız yükseltebileceğimiz. Aynen. İlk bu üç askerimizi yükselttik. Hadi bakalım saldırılarımıza şimdi geçebiliriz. Şimdi Bully, sana noob demişler. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun Bully? Bully, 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 Bully. Sana sıkıyorlar, kaç. Hemen kasılalım hızlı bir şekilde. Telefon kayıyor. Selam tatlım. Tüm hıncımı senden çıkaracağım. Dur, bana vurma. Bana vurma. Bana yumruk atma. Tamam, bunu da aldık. Bu bir yer. Bu bir kral. Vallahi sıkıştıracağız seni, kusura bakma ama adam kaçtı vallahi, ne yaptı ne etti, kaçtı. Helal olsun. Ne haber tatlım, yine karşılaştık seninle. Gel bakalım. Sen geleceğim buraya. Sen buraya geleceksin. Ben seni alacağımı söylemiştim. Hop. Seni de aldık. Gayet güzel hesaplaşma.
Şimdi birincilik geliyor mu baby? Birincilik geliyor mu? Şimdi bize noob demişler kral. Ben tek başıma üç kişi, hatta dört kişiyi aldım ben. Abi nereye gidiyorsun? Yanlış yere gittin, yanlış yere gittin, yanlış yere gittin. Kral yanlış yerdesin. Şuradan biraz bekleyeceğiz. Abi iki tank ayıp oluyor. bir, iki. Aldık ve birincilik bu kadar. Bu kadar basit. Bu bir. Bakın bu bir. Hadi bakalım ikinci saldırıya geçelim. Yani tek başıma kaç kişi aldım hiç bilmiyorum ama aldım baya. Hani en az dört veya dört kişiyi ben aldım zaten. Oyun on kişilik lan. Zaten tek başıma dört kişi almam büyük bir başarı. Hemen hızlı bir şekilde şuradan kasılalım. Hop bir. Abi bu telefonun ekranı kasmasa çok güzel yapacağım. Bu iki. Tamam. Dostum sen kasılamadın mı? Bende üç tane var. Kaçıyor benden. <laughs> Beni görmedi ya. Şaka gibi beni görmedi. Abi görmesi gerekiyordu beni. Böyle topuklarsın tabi. Gel buraya. Gel buraya. Gel, gelmedi. Gelmezsin tabi. Biriniz gelecek. Elbet buradan yolu birinin düşecek. <clears throat> Bak bak her tarafa sıkıyor adam. Korkarak oynuyor da. Ya daha doğrusu tedbirli oynuyor, öyle söyleyeyim. Geliyor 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 geliyor. Of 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 of. Güzel. Güzel. Bu bir. İki etti. Hatta öyle bir bir. Aynen bir. Buna da vurduk bayağı ama. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bir dakika dur. Bekleyeceğim. Şu ortadaki zaten her türlü gidecek. Şu ortadaki gidecek. Of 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 of. Dal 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 dal. Seni de aldık. Hop bu bir. İkinci birincilik mi geliyor? İkinci birincilik mi geliyor? <laughs> Üçü de ıska. <laughs> Noob. Üç, işte bunların noob deniliyor abi. Hop bittin sen, bittin sen, bu kadar basit. İkinci birincilik. İkinci, bana noob diyenlere gelsin bu birincilikler arkadaşlar. Bana noob diyen, bu arada rütbesini on dörde çıkarmak üzereyiz. Hadi bakalım, çıkarırsak çok güzel olacak. Bir tekrar oyna, oynayalım, oynayalım, oynayalım. Noob diyenler like atsın. Noob demeyenler de like atsın. Lan alsana şunu. Ha. El Primo var. El Primo ile baş başa kalırsak alabilirim onu. Hani ihtimal var. Bana sıktı lan. Sen kimsin? Sen kim köpek? Abi herkes şeli meli alıyor. Hayırdır? Bu ne böyle?
Adam sıktı vallahi, helal olsun. Şuradaki kutuyu da alalım. Bak burada boşta bir tane gördüm. Al şunu da. En az iki ya da üç yüklen. En az üç yüklen oyuna girmemiz de gerekiyor. Tamam, üçüncüyü aldık. Dördüncüyü arıyorum şu an. Dördüncüyü de ancak birisini öldürünce alabilirim. Bir. Bak birinciyi aldık. İkinciyi aldık. Abi yok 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 yok. Olmaz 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 olmaz. Çok büyük bir hata yaptım orada. Dördüncü olduk. Ya birinci olabilirdik aslında. Çok büyük bir hata yaptım ya. Ay bak bak. Salak ha. Bak salağa ölmüşüz ya. Neyse üç kupa da geldi. Kaybetmedik. Neyse hatamızı telafi edeceğiz şimdi. Şuradan bir, iki, bir. Alır mısın ikide? Lan o üç yüz otuz can ne ya? üç yüz otuz can ne? Neyse ikiyi de aldık. Hemen kasıl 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 kasıl. <laughs> X. Abi ikisi şey yaparken ben aradan çıktım. Yok böyle bir şey ya. Kaç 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 kaç. Abi yok böyle bir şey. Ya abi pusuculara denk geliyoruz var ya, kafayı yiyeceğim ya. Ramazan'ın peşini bırak lan. Lan Ramazan'ın peşini bırak. Ramazan team team team. Abi bro gel team olalım. <clears throat> Lan gelmiyorsan gelme, ne halin varsa gör. Bu kadar basit. Pusucusuna gelip sen... Ya senin pusuculuğun bana sökmez tatlım. Bak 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 bak. Bak bak. Of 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 kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Hadi be olmadı. İkinci, üçüncü olduk. Dur şu kutuları da bir açalım abi. Şu kutuları da bir açalım. Güzel. İyi kupa geldi. Şu kutuları da aç abi. Tara ve kimden geldi lan göremedim. Tim olduk mu senle? Tim olduk mu? Tamam. Tamam lan tim tim. Sen benim arkadaşımı öldürdün lan. Kaçtı lan. Harbi kaçtı. Of yedi ne? Kral yedi ne? Benim hemen kasılmam gerekiyor. yedi ne? yedi ne? Abi ikisi de bull. Fena halde şaha oturduk. Geçmiş olsun. Birincilik gelirse ben kafayı yerim yani. Lan. Lan yok yok böyle bir şey. Pusucuya gen-, geldik ya. <laughs> Abi ne böyle pusuculardan nefret ediyorum. üç kupa, üç kupa ne ya? Normalde arkadaşlar üçüncülük kötü değil. İyi kupa geliyor. Dördüncülükte de kupa geliyor. Gelmiyor değil. Benim hedefim birincilik. Bak birincilik olmazsa ben saymıyorum. Birincilik. Lan. Psikopatın ikisinin arasına denk geldim. Bu ne? Oy abi para basmış lan bu paracı. Paracılardan uzak durun. Kaç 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 kaç.
<laughs> Adama fake attık. Abi yok böyle bir şey ya. Adama çok fena fake attım. Abi buranın ja, ee, raconu pusmak mı ne? Yani niye herkes pusuyor? Ben onu anlayamadım. Gel buraya. Ben vurdum. Noob. Noob. <laughs> Allah'ım ya. Para vermiş de oynamasını bilmiyor. Şimdi pusucuya denk geleceğiz. Bak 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 bak. Primo saldırsana. Ultini kullan Primo. Primo. Ya ultini kullan kral. Ultini kullan. Yapma böyle. Bak yazık ediyorsun kendine. Ultini kullan. Bak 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 bak. Of. Kral. Lan internetim gitti. Abi adam kasılmış ya. Zaten birincilik gelse şaşıracaktım da ikincilik geldi. İyi bari. altı kupa. Hadi bir, bir saldırı daha ya. Bir altı kupa, bir ikincilik. En az ikincilik gelmesi gerekiyor abi. Bir ikincilik gelirse on dördüncü rütbeye çıkarmış olacağız Bull'imizi. Şu aşağıdan mı lootlanmaya başlasam, ne yapsam? Birincilik gelmedi. Bir, gelmeyeceğini zaten biliyordum dostlar ama sıkıntı değil. Hani biliyorsunuz ki lootla, e, kasılamadık hızlı bir şekilde. Bak şurada iyi kasılırız. Tamam bunu da aldık. Kral güzel. Abi ikisinin arasında nasıl? Al şunu da güzel. dört yüklen başladık işe. Bayağı iyi. Burada biri olsa gerek. Sağ ol tatlım. Of of of. Of of cana bak. Cana bak. Cana bak. Kaç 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 kaç. Cana bak. Tim olmaya razı mısın? Bak kendini A F K gösteriyor. Bak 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 bak. Abi iyi vurdu ya. Bayağı iyi vurdu. Of yük var yük var yük var yük var. Al bunu. Güzel. Ben seni alacağım tatlım. Kusura bakma. Ya öyle ya böyle alacağım seni. Ya da alamayacağım. Korkuyorum. Of iyi vurduk yalnız.
Adamın savunması var. Abi yok böyle bir şey. İkimiz de öldük ya. Baksana yuh yuh yuh. Yuh yok böyle bir şey ya. Ya adamın şansına ben ne yapayım ben? Sıfır kupa ne? Kaç abi kaç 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 kaç. Bunlardan bize yar gelmez. Arada kaldık yemin ederim ya. Abi şuradan çıkalım. Bak burada pusucu musucu olmasın. Of. Şu şeyler lootlanmasın abi ya. Çok fena vuruyorlar. Ciddi anlamda çok fena vuruyorlar. Bir de ultileri var yakından bir... Of bak ha, bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Bak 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 bak. Ölme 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 lütfen. Yine ben hariç herkes lootlanmış, bu ne? Bak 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 bak. Bak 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 hayvana bak. Nasıl vurdu lan öyle? Al sana A F K'ya denk geldi salak. Abi arada kaldım ya. Lan kaçma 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 kaçma. Abi yok böyle bir şey ya. Adam çok iyi lootlandı ya. beş yük ne? Yok böyle bir şey. Bak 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 bak. Ben bu ikisini kapıştırmam gerekiyor. Yoksa birinci olamam. Of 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 of. İkisi birbirine çok fena vurdu yalnız. <laughs> Abi bu ne lan? <laughs> Bu ne? Tamam canımızı fullledik. Sıkıştır arada. Bu kadar basit be. Birincilik işte böyle gelir. Bu kadar basit abi. Birincilik geldi. Ben ikincilik diyordum, birincilik geldi. Bu kadar basit. Hop. on dördüncü seviye. Kral bu noob'lara gelsin benden, tamam mı? Benden noob'lara gelsin, çıkış diyelim. Güzel. Şu an en çok e, kupaya sahip olan Bully. Şu an değil. Asla nerede? Asla diyelim. Abi üf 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 üf. Ne oluyor? Aç şunları. Nita Primo. Aç şunları da. Güzel. üç elmas daha geldi. Abi bir dakika. Dükkandaki kaçtı? Şuradan. Dükkandan elli dokuz otuz dokuz. He he tamam. Bu arada arkadaşlar eğer benimle oynamak istiyorsanız klanıma gelebilirsiniz. Şuradan hemen klanımı da göstereyim. Sosyalden kulüp diyeyim. Şu an klanımda bir kişilik yer boş ama yine boşaltacağız arkadaşlar. Türkiye sıralamasında ilk ellideyiz, haberiniz olsun. Onu da belirtmek istiyorum. <laughs> Klanın en düşüğü de benim şu an. Yavaş yavaş artık kupa kasmayanlar e, atılacaktır. üç bin beş yüz üzeri arkadaşları bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar da arkadaşlar. Haberiniz olsun. Haydi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.